Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün EVİLWİZARD Farm'ımızın ikinci günündeyiz. Dün bildiğiniz üzere güzel bir kar ettik. Bugün de e, devam ediyoruz. otuz gün boyunca çekmeyi düşünüyorum. Tabi Raptor'ların piyasası artıp milletin slota gelmeye başlaması durumunda tabii ki de bırakabiliriz. Şimdiden böyle başlıyoruz. E, taksi olayını da yapmayı düşünüyorum. Çünkü taksi olayında da güzel bir para var. Şöyle ölmeden slot çekersek süper olur. Arkadaşlar ben Ice Nova'sı kullanarak slot çekiyorum. Bazı arkadaşlar Ice kırk beşte tüm slotu toplayıp sonra vurmaya başlıyorlar. Ama ben yolda da hasar vurmak istiyorum. Tabi herkesin olayı farklı. Ben bu şekilde kesiyorum. Size de bu şekilde gösteriyorum artık dönemeyen arkadaşlar varsa diye. Ee, Evil slotu basit slotlardan bir tanesi. Bence oyundaki en zor slot bence ee, Raven Harpy'dir. Onu Lure yaparken çift slot çok fazla respawn olayı olduğu için zorluyor. Bu yüzden e, bu slot orayı dönen burayı çok rahat döner diye düşünüyorum. Zaten otuz üçleri de çatır çutur yiyor. Şöyle öldü. Arkadaşlar e, Evil'lar uzakta öldüğü zaman bütün para bana geliyor. Bakın gördüğünüz gibi. Çünkü zaten para bugu yasak olduğu için ban sebebi direkt. Yani drop aldığım zaman bazen gözüküyor on k on beş k, sonra kardeşim aman sen para bugu mu yapıyorsun bilmem ne olayına girmeyelim lütfen. Para bugu yapsam videoya almam yani. <laughs> Çünkü direkt ban sebebi. Bizi sevmeyen çok. Sevenden kasıt. Bir slot daha gösterip hızlandırılmış videoya geçeceğim. Yine çıkan dropları size göstereceğim. Üstümde zaten üç yüz elli k para var. Kestiğim mob sayısı dört yüz elli üç bin yedi yüz kırk. Bu şekilde arkadaşlar slotu şuradan çekmeye başlıyorum. Bazı arkadaşlar arkadan başlıyor ama bana burası daha basit geliyor. Çünkü arkadan da denedim. E, mobu seçmeniz lazım. Elinizin alışması lazım. Eliniz alışırsa zaten rahat dönüyorsunuz. Yani bunun iyi oynamakla bir alakası yok. El alışkanlığı sadece. Ben sürekli mage oynadığım için mage.
O yüzden böyle rahat kesiyorum. Tabi bizim de çok fazla ölmüşlüğümüz var bu slotta. Ölmeden bir yerlere gelemiyorsunuz. Ee, çok fazla öldük ettik. seksen bir level. Ben bu işe başlarken seksen bir level yüzde elli falandım. Şu an seksen level yüzde doksan sekizim ve üstüne çok ölmüşlüğüm, kasmışlığım var yani. Buna rağmen bu şekilde. Yani mage alışık olmak lazım. İnsan ölüyor. Defansı malum fazla yok. Arkadaki kutuyu aldı mı? Aldı herhalde. Şöyle topluyorum. Bu şekilde yani. Bakın paranın çoğu bazen bana geliyor. Ee, şuradaki mavi yaratığı da kesiyorum. Action Apple dropları var. Birkaç kez almışlığım var tabi. Dandik Action Apple'lar ama olsun, Raptor atar diye kesiyoruz işte yani. Çok zor da bir şey değil. Pot harcatıyor çünkü vuruyor. Malum el mel düşürüyor. Ben böyle bir saçma yaratık görmedim ama ne yapalım, keselim. İki tane pot harcıyorum. Zaten on k falan para veriyor. Oradan parası çıkıyor, sıkıntı yok. on beş k temiz. Ee, arkadaşlar umarım güzel bir video olur. İyi seyirler diliyorum. Hızlandırılmış videoya geçelim. Çıkan dropları da zaten size göstereceğim. İyi eğlenceler.
Arkadaşlar yaklaşık e, dokuzdan, yani şu an saat beş, saat dokuzda başladım. Yaklaşık sekiz saattir Evil Slot'un dönüyorum. sekiz tane M S aldım. E, üstümde yirmi beş M para vardı. E, taksiden on iki M para aldım. dört M bankaya koydum falan Kor'a gidip geldiğim için. yirmi beş M para oldu. dört tane Raptor'um oldu. iki tane bus, bir tane B E S aldım. E, droplar çok kötü. O yüzden slottan çıkmak istemiyorum. E, gün boyu burada takılacağım. Hem fazla döndüğümde ne bıraktığını size göstermiş olurum. Slota devam. Arkadaşlar bugünkü farmımızı on beş saatin sonunda bırakıyoruz. Kestiğim mob sayısı dört bin. Ee, uzun süre kalma sebebim sekiz saatte. Normalde yedi sekiz saat takılıyorum. üç tane dört tane Raptor aldığım için bir de, e, dört beş tane bus almıştım. Hiç Action Action almadığım için slotu bırakmak istemedim. on beş saat döndüm. Aldıklarımı ikinci sayfaya attım. E, beşinci sayfaya atmışım. on beş saatin sonunda dokuz tane Raptor, bir şart, bir I V, iki M D, Action Apple Elixir, bir de bunları aldım. Çok fazla M S aldım bugün. on tane M S hatta bir tane daha M S attı. O ara abi geçiyordu. Bizim bir abi. Ona gitti. O da boş attı, girdi. Ee, yaklaşık dokuz tane bus aldım. Ee, beş tane B E S aldım.
Ee, slottan yirmi iki M coins kastım. Bir de taksi olayından, e, on beş M falan aldım. E, paramın bitme sebebi, e, bir tane artı yedi garp çektim elime. O yüzden ona para harcadım biraz. E, kastıklarımı satmıyorum arkadaşlar. E, ha, e, haftalık ne kadar kastımı size göstermek için. Bugün fazla kar edemedik. Dün, e, yedi sekiz saatte yetmiş M kar ederken bugün on saatte bir G B'ye yakın para bıraktı diyebiliriz. Yine kötü değil. Ben drop aldıkça sl-, slotta kalmıyorum. Yani drop almadığım zaman slot kalma süresini uzatabiliyorum. Umarım güzel bir video olmuştur. Şimdi M S'lere gireceğim. M S'lerin droplarını da size göstereceğim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.